Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada kalmıştık. Not all airplanes are designed for military or commercial utility. Burada bütün uçaklar bir şey bir şey olmamıştır. Burada not'ı başa almış vurgulamak için. Bütün uçaklar yani hava araçları ordu yani askeri ya da ticari kullanım için, fayda için. Utility faydalanmak, işe yaramak anlamı falan da var. İşe yarar anlamı var. Yani askeri ve ticari kullanım için tasarlanmamıştır diyor. Yani farklı amaçlar için tasarlanan uçaklar, hava araçları da var. Some of the most famous airplanes, starting with the very first, were designed for concept validation and experimental research. Şimdi some of the most famous airplanes, en ünlü hava araçlarından bazıları, burada iki virgül arasında hani ilkinden başlayarak, çok ilkinden, hani en başından başlayarak diye vurgulamış. İşte en ünlü hava araçlarından bazıları were designed, tasarlandı, pasif var. For concept validation. Burada işte concept valid de burada hani doğrulamak, valid geçerli anlamı da var. Mesela pasaportlarda içinde kullanılır. Bu geçerlilik tarihi adı altında. And experimental research, işte deneysel araştırma için tasarımlanmış ilk uçaklar. Yani en ünlü uçaklardan bazıları. For these X planes, the purpose of the project is to validate the overall design approach or to prove and mature certain technologies. Bu işte X uçakları için. Yani en ünlü uçaklardan bazıları dedik ya. Hani X uçakları işte bu uçaklar için. The purpose of project, bu projenin amacı is to validate. Burada validation'ın fiil hali onaylamak. Neyi? Overall design approach. Overall burada tüm, yani bütün anlamında tüm tasarım yaklaşımını onaylamak ya da prove da kanıtlamak demek. Mature burada hatta olgun yani yetişkin anlamı var. Olgunlaştırmak, kanıtlayıp olgunlaştırmak. Neyi? Certain technologies. Yani belli teknolojileri olgunlaştırıp kanıtlamak için yapılıyormuş. Bu projelerin amacı buymuş yani. Range and performance are important only if they affect the design's ability to do its research. Range burada menzil, hani ne kadar uzak mesafeye uçabiliyor bir kerede. O and performance, performansı are important, önemli. Only if sadece şu durumda, yani ancak şöyle şöyle olursa önemliymiş. Menzil ve performansı. They affect, affect burada etkiliyor. Neyi etkilerse bu durum yani menzil ve performans. The design's ability to do its research. Kendi araştırmasını, araştırma için yapılıyor demiştik ya.
İşte burada neydi? Yani işte experimental research demiştik. Kendi araştırmasını yapma yeteneğini, işte tasarım yeteneğini etkilediği zaman menzil ve performans önemli. Yani buna özel önem gösteriyorlar. Diğer türlü ne kadar uzağa gitti önemli değilmiş. Bu tasarım için oluşturulan tasarımlarda. Tasarım için demişim, araştırma için oluşturulan tasarımlarda. For such projects, the early portions of the design effort focus on the trade-off between program cost and the ability to fully exercise the new concept or technology. For such projects, bu tür projeler için the early portions, bu ilk bölümlerini, ilk bölümleri design effort, işte bu tasarımın çabası, gayretinin ilk bölümleri focus on, bir şeye odaklanıyor. Trade-off burada şey demek, İstenilen iki şey ama yarıştırılamayan, karşılaştırılamayan ama istenilen iki şey arasındaki denge diye bir anlamı varmış. İngilizce sözlükte böyle buldum. Zaten aradaki dengeye odaklanıyor. Şuradan anlayacağız. Between program cost, programın maliyeti. Çünkü hepsi bunun bir maliyeti var. Bunun ile the ability to fully exercise the new concept or technology. Bu yeni işte konsept ve teknolojinin tam olarak exercise burada hani çalıştırmak, kullanmak var. Kullanma yeteneği ile işte program maliyeti arasındaki dengeye odaklanıyor. Bu tasarımın ilk çabasındaki, yani ilk bölümü. Şeye odaklanmıyorlar yani. Şuradan onu anlıyoruz. İşte daha uzağa uçsun veya performansı iyi olsun diye değil. Maliyete ve bu teknoloji ve yeni kavramı tam olarak çalıştırmaya odaklanıyorlar. Bu tür uçaklarda. A cheap design doesn't prove much, but an expensive design may never get built. O güzel cümle. Ucuz şey program maliyetine de önem gösteriyorlar ya. Ucuz bir tasarım doesn't prove much. Çok fazla şeyi kanıtlamıyor. Hani üzerine çok fazla araştırma yapılamadığı için. Çünkü araştırmayı daha derin yaparsan maliyeti artıyor. O yüzden çok fazla şey kanıtlayamaz, kanıtlamaz. But ama an expensive design, pahalı bir tasarım ise may never get built. Hiçbir zaman inşa edilemez, yani yapılamaz. Ya o tasarımı yaparsın ama o tasarıma yönelik uçak yapılamaz. O yüzden bu aradaki dengeyi korumak lazım. Sonuçta hava yolları da para kazanmak için bu işi yapıyorlar.
The X-31 was a classic example of these trade-offs, and the author spent many long months leading such cost vs capability trade studies before the sweet spot was determined and the design concept was validated. Şimdi burada X-31 burada uçağı bu denge, yukarıda bahsettiğimiz denge için klasik bir örnektir. Ve burada yazar spent many long months, çok uzun aylarını harcamış. Ne yaparken? Leading, burada liderlik ederken. Neyi liderlik etmiş? Such cost and capability trade studies. İşte bu tür maliyet ve yetenek ticari çalışmalarına liderlik etmiş. Neden önce? Before the sweet spot was determined. Yani burada tatlı noktadan kastı şey herhalde, burası sweet spot'tan kastı anlaşmaya varıldığı an. Yani tam böyle denge anı. İşte tam olarak hangi nokta en iyisi? Determine burada zaten belirlenmek, karar vermek demek. Belirlenmeden ve design concept was validation ve işte tasarım konseptinin onaylanmadan önce işte bu yetenek, maliyet, ticaret çalışmalarını bu yazar şey yapmış. Liderlik etmiş. Yani bu konuda tecrübeli. Kitabını okuduğumuz yazar. And finally, some airplanes are designed just for fun. There is nothing wrong with that. And finally, ve en son olarak da işte bazı uçaklar sadece eğlencesine tasarlanmıştır. Ve bunda yanlış olan bir şey yoktur. Yani gayet olabilir diyor. Eğer paranız varsa ve bu konuda bilginiz varsa herkes tasarlayıp bir şeyler üretebilir. An airplane designer. Yeni bir alt başlığa geçtik. İşte bir hava aracı veya uçak tasarımcısı diyebiliriz airplane'e. How can I become one? Ben nasıl birisi olabilirim yani hava uçak tasarımcısı olabilirim? Hava aracı tasarımcısı olabilirim diye bir soru. Many aeronautical engineering students dream of becoming an aircraft conceptual designer. İşte çok fazla havacılık mühendisliği öğrencisi bir hava aracı işte kavramsal tasarımcı olmayı hayal eder. Few actually do. Ama çok azı gerçekte bunu yapar. Gerçekte olur. Ha, hava aracı tasarımcısı yani.
The advanced design departments of the major aircraft companies are not very large, and the smaller companies probably don't even have a dedicated team for new airplane development. Şimdi Advanced Design Departments, burada gelişmiş tasarım departmanları neyin? Burada büyük hava aracı şirketlerinin gelişmiş tasarım departmanları çok büyük değil. Çok büyük değildir. And the smaller companies ve küçük şirketler ise probably muhtemelen don't even have a dedicated team. Ya bu işe özel atanmış bir takımı bile yoktur. For new airplane development. Yani yeni hava aracı geliştirmek için buna özel bir takımı bile, bir işte tasarımcı grubu bile yoktur diyor. Yani çalışma alanı kısıtlı. Onu demek istiyor burada. There just aren't that many jobs, entry level or otherwise, in the new aircraft concept development field. Burada there aren't many jobs, ilk önce şurayı görmeyelim. Yani çok fazla iş yok. Nerede? In the new aircraft concept development field. Burada yeni hava aracı işte konsepti geliştirme alanında çok fazla iş yok. Burada iki bilgi arasında giriş seviyesinde ya da işte tecrübeli de olsan, yeni işe girecek de olsan çok fazla iş yokmuş. Onu demek istiyor. Yine arkadaşlar 10 dakikaya geçti. Bu videoda burada duralım. Sonra tam gaz devam ederiz. Haydi görüşürüz. Bye bye.